Müşterilerimize her kanaldan hizmet vermeye çalışıyoruz. Yazılı, sözlü, diğer kategorilerden yaklaşık 22 farklı kanaldan hizmet veriyoruz. Şikayetvar da bunlardan en önemlisi aslında. Yazılı iletişimlerimizi artırıyor, iç iletişimlerimizi artırıyor. Ve bu almış olduğumuz ödülle beraber, 5. ödülle beraber de pekiştiriyor diyebilirim. Benim vatandaşla görüşme memnuniyet puanım 5 oldu, benim 4,5 oldu, ben daha güçlü olmam lazım gibi hem ekip içerisinde böyle bir yarış oluyor, hem de bizim birimlerimiz Trakya bölgesine hizmet veriyoruz, hem de diğer birimlerimiz de kendileri arasında bir yarışa giriyor. Edirne, Kırklareli ve Tekirdağ il müdürlükleri bazında da bir kıyasıya yarış oluyor aslında. Bu da bizim stratejilerimizde etkili. Ödül tabii ki almanın gururu oldukça fazla. Müşterilerimizin vermiş olduğu puanlarla bu ödülü almak çok daha önemli ve anlamlı hale geliyor. Marka itibarımızı, güvenimizi artırıyor. Bunda Trakya halkında da böyle bir güveni artırmaya vesile olduğumuz için TREDAŞ olarak oldukça mutluyuz.